Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barbie bebeği tanıtacağız. İrem, tanıtmaya başlayabilirsin.
Arkadaşlar aslında bunun elbisesi bu değildi. Tuğçe, elbisesini verir misin şurada?
Tabii, dur.
Aslında bunun elbisesi buydu arkadaşlar.
Her neyse arkadaşlar, İrem saçlarından başlayabilirsin. Saçlarından tanıt ilk önce.
Saçları çok güzel. Aslında bunun saçları yapılıydı. Tacı da vardı, ben çıkardım.
Evet, makyajlı yüzünden.
Ve bu plastik bebek.
Evet.
Etten yapılıyor. Et plastik.
Çakma. Arkadaşlar çakma. Neyse, yüzünden, makyajlı yüzünden tanıt biraz da.
Küpeleri var.
Bir küpesi yok ama.
Evet.
<laughs>
Kulağı yok.
Evet, makyajlı yüzünü tanıtıyoruz.
Pembe ruj sürmüş. Dişleri de bembeyaz.
Kolu da kırılmış.
Aynen. <laughs> Elbisesi kırmızımsı.
Evet. Üstünde de şöyle kurdeleler ve gül var.
Güller var. Evet.
Desenler de çok güzel. Baksanıza, mavi.
Mavi gözleri ve mavi şeyleri, göz kapakları, makyajı.
Evet. Mor. Ay pembe de kaşlarının üstüne bir şey sürmüş pembe. İşte bu kadar.
Ha. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Evde kalın, sağlıklı kalın ve bizim eğlenceli videolarımızı izleyin. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Like bırakın. Görüşürüz.
Ve arkadaşlar Esra İnce kanalında abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Bye bye.
Açıklama kısmında. Bay bay. Evde kalın, sağlıklı kalın.